2 haftanın ardından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere çok önemli bir şey anlatacağım arkadaşlar. Bakın, bu videoyu hiç yine sarmadan dinleyin. Çünkü hesaplarınız arkadaşlar tehlikede olabilir. Yani hediyede arkadaşlar dolandırıcılar var. Zaten kapak fotoğraftan anlamışsınızdır. Arkadaşlar, ekrana koyduğum bu çocuğu benim hesabımı çalmaya çalıştı. Roblox hesabım ve başarılı oldu da bu konuda. Arkadaşlar, dolandırıcının Roblox hesabını zaten ekranda gösterdim. Sizden ricam Roblox'a girebilen arkadaşlar bu kullanıcı ismini arama kısmına yazarak arkadaşlar hesabını rapor etmesini istiyorum. Neyse, çok uzatmadan beni nasıl dolandırdı hızlıca bunu size anlatmak istiyorum. Ben Roblox Brookhaven'de arkadaşlar RP yapıyordum. Kendi kendime takılıyordum. Sonra bu çocuk geldi bana dedi ki Ramazan bayramı kutlu olsun. Ramazan bayramında herkese Robux dağıtıyorum, hediye veriyorum. Herkesi sevinirim, sevap kazanmak istiyorum dedi. Ben de inanmadım tabii ilk başta. Söyledim ki öyle böyle inanmıyorum, hadi kanıt falan ver. Dedi ki inanmıyorsan kanıt gösterebilirim. TikTok ismini ver dedi. Ben de ilk önce Instagram verdim. Sonra oradan ulaşamadım. O yüzden TikTok verdim. Sonra yanımıza bir çocuk geldi. O çocuğa söyledi ki abi neden benim Robux'um daha gelmedi. Sonra arkadaşlar dolandırıcı da dedi ki merak etme kardeşim, birazdan gelecektir. Neyse arkadaşlar, ben şimdi ekranda zaten konuşmaların hepsini göstereceğim. Arkadaşlar son ekranda video kaydını görüyorsunuz. Yani neler konuştuk, neler oldu diye. Arkadaşlar işte burada foto falan attı. İşte bunlar hediye ettiğim kişiler diyor ama hiçbirinin fotosunu göstermiyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada konuşmalar bayağı bir devam ediyor. Ben bayağı bir şüpheleniyorum. Bayağı bir uzatıyorum konuyu. Sonra arkadaşlar yaşını falan merak ettim. Yaşını sordum. Sonra arkadaşlar ilk önce 17 dedi, sonra 16 dedi. Yani orada bir tık daha şüphelendim. Ama yine de arkadaşlar her şeye rağmen güvendim. Çünkü Allah'a yemin ederim dedi, yani Ramazan günü kötülük yapacak halimiz yok dedi arkadaşlar. Bayağı bir iyi konuştu. Bayağı bir imanlı konuştu arkadaşlar. Bunu yapmamın sebebi küçük yaşlı arkadaşlarımız hesabını böyle çaldırabilir ve küçük oldukları için de türlü türlü işlere bulaşıp yanlış şeyler yapabilirler. Belki bilmem annesinin numarası paylaşırlar ya da başka bir şey yaparlar. Para falan kaybedebilirler. Her şey yapabilirler. Yani lütfen dikkatli olun. Şimdi ben burada birazcık susacağım. Ekranda zaten videoyu göstereceğim. Neler konuştuk, ne oldu falan diye arkadaşlar. Hepsini siz okuyun dikkatlice ve asla asla kimseye güvenmeyin. Ve evet, burada hesabımı çalıyor. Burada yemin et diyorum. Bak diyorum, yapma lütfen diyorum. Ama tabii sonra hesabımı çalıyor. Burada nokta nokta atıyorum yani artistik olsun diye, neyse. Sonra arkadaşlar bayağı bir zaman geçiyor. Bayağı bayağı bir uğraşıyorum. Bir yarım saat, bir saat civarı. Sonra arkadaşlar YouTube'da bir video buldum. O videoyu denedim ve arkadaşlar gerçekten hesabımı kurtardım. Başka hesabımı denedim ama olmadı. Maalesef ki sadece kendi hesabımı kurtarabildim. Siz de kendi hesabınızı kurtarabilirsiniz bu yöntemle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar hesabımı kurtardıktan sonra şerefsize yazdım. Zaten ekranda şu an onları da göreceksinizdir. Özür falan diledi. Sonra burada hesabımı aldım. İşte bak aldım hesabımı. Özür falan dilettim. Yoksa peşini bırakmam. Elimde kanıtlarım var dedi.
Sonra özür dilerim dedi. Sonra Moruka'ya girdik arkadaşlar. Sonra TikTok'ta diğeri takip et dedim. Takip etti. Sonra arkadaşlar birazcık konuştuk. Dedi ki abi gerçekten sen benim hesabıma bir şey yaptın. Yani ben kendi hesabımı kurtarırken arkadaşlar onun hesabına bir şey olmuş. Dedim ki hayır ben yapmadım. O da dedik arkadaşlar annenin üzerinde yemin et. Ben de yemin olduğum için gerçeği söyledim. Annemin üzerinde yemin ettim ben yapmadım dedi. Sonra da arkadaşlar bana siktir git dedi. Sonra da arkadaşlar ben tekrar yazdım. Beni engelledi. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Devamlı arkadaşlar düzenli videolar gelmeye devam edecektir. Elimden geldiği kadarıyla güzel videolar paylaşacağım. Bunu lütfen unutmayın. Bu arada arka plandaki video arkadaşlar ekranda gördüğünüz kanala aittir. Ona da buradan teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bu olayın devamlı gelmesi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.